Oyun Fatih kanalına hepiniz hoş geldiniz güzel kardeşlerim benim.
Direkt silah almaya çalıştım.
Bugün sizlerle birlikte Fortnite Battle Royale'de yata gidiyoruz, Midas'ın yatına. Ekiple birlikte yata raid atacağız. Hocam hazır mısınız hocam? Halik burası var ya,
Hadi hocam yat
Direkt silah almaya çalıştım.
Warzone yatı kanka.
baskını.
Gel. Gel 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 gel.
Hocam sizin yata benziyor ha G T A'daki.
Babacım sen rahat ol, ben buradayım diyorum. Sen hala bana ne diyorsun ya? Atla.
Havuzda mı?
Abi abi Midas'ın yatı bu Midas'ın.
Aynısı hocam.
Midas'ın yatı bu.
Yok lan, Fatih abinin yatı bu.
Eyvallah kral.
Aldım pompalı. Fatih abi.
Tamam dur geldim. Abi kimse atlamadı. Bu arada bir tane de trambolinimiz var.
Şimdi bunu açtık.
Kanka buradan altı tane sandık, bir tane legendary sandık olması lazım. Ona iyi bakın. dört altı. Hocam kimse yok. Adam vurdum.
Hocam niye bir B K'ya çıkmadı?
Ala N P C mi?
One dead.
Öldü öldü. N P C'ydi.
Çıktı kalktı.
Burada şey olacak. An boss olacak.
Sandık çıktı. Evet evet aldık aldık boss'u.
Boss değil lan, N P C vurduk sanki.
Ama N P C'den
N P C vurduk. Ama çıktı.
N P C lan.
anahtar düşecek.
Boss değil.
Bir tane daha var.
Ben girdim. Bir tane daha varmış. Siz ona bakın kanka, ben burayı lootluyorum Bromin.
Aa, kesmişsiniz işte anahtar.
O ne? O neymiş? Ha, neyse.
Kestik de boss değildi ama N P C kestik,
O neymiş?
Harika abi.
anlamadım.
O ne? Boktan. Vektör çok kötü ya. Yarı
Bu ne ya?
Bu ne ya?
yarı sıkıyor ya.
Bu ne oğlum?
<laughs>
Çok kötü.
Hocam biz kazan dairesine girdik.
Keşke, keşke bizi de alsaydınız.
Yaptınız.
Lan oraya nasıl girdiniz?
Kırarız. Kır.
Hocam biz anlamadım ki.
Pompalı çıkmadı bana.
Pompalı bende var ama tabi son geceleri versem mi?
Al abi al. Trambolini açarsın. Oğlum bu yatlar hiçbir şey çıkmıyormuş.
Lan ne yapıyorsun? O ne lan?
Halik abi verirse oynarım.
Ya gel gel vereceğim. Gel yanıma. Gel yanıma gel.
Yürü.
Al bunu.
Mermisini üreteceğim herhalde.
Go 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 go. Gel abi.
Ha buldum Halik abi gel.
Helal.
İki tane big atıyorum için bunları.
Eyvallah.
Tamam. Sağ ol hocam pompalı için.
Lan nereden buldun? Hocam o benim zırhım içine çık.
Al. Al zırhı, al zırhı. Tamam.
Lan! Çaldı çaldı.
Lan attım birisi. Gel gel yürü.
Evet abi çal çal. Haramzık neyse.
Gel gel gel, pompalı var burada, gel.
İçtim bile artık.
Pompalı var. Aa Legendary buldum.
Nasıl pompalı?
Bak dedim size Legendary çıkıyor diye.
Ne çıktı ne çıktı ne çıktı?
Ne çıktı lan? Ne çıktı?
Alın bunu. Siz de olsun bu.
Bu ne oğlum? Pompa mı bu? Lavabo pompası.
Yürü. Hocam burada bir şeyler var lan. Gelin gelin.
Aa bu ne lan?
Aa Midas'ın işte. Midas'ın ablemi bak.
Kırsanız da şurayı, boğuluyorum.
Nasıl?
Boğuluyor.
<laughs>
Boğuluyor. <laughs> Öyle diyor bir de.
Bakın. Hadi gidiyoruz.
Ha, bu itli mi oynuyoruz? Niye her yeri kırıyoruz?
Hocam tramboline gelin. Ne çıktı kanka?
Abi keşke bu oynasak fena build yapardık.
Şu an bayağı metal şimdi tutamıştık.
Gel şunu. Ne buydu oğlum? Bu zaman eskide kaldı artık. Hocam direkt tramboline atlayın gidelim.
Hadi gidelim.
Şuradan çıkabilir miyim lan çaktırmadan?
Trambolin nerede lan? Trambolini kırdınız siz galiba yanlışlıkla mı?
Yo.
Herhalde öyle bir şeyler oldu da ya yüzerek gel ne olacak?
Hocam ben yanlışlıkla trambolini kırdım.
İyi halt dedin hocam.
Vallahi billahi kırmışım. Trambolin oradaymış ben.
Big var big.
Daha iyi lan, şuraları açayım bak, açmamış.
Fatih abi bas iyi.
Tamam gelin top oynayalım.
Bu arada map bug'lı ha.
Gelin top oynayalım gel.
Map, gittiğim yerleri açmıyor benim bu arada.
Açık açık bug'lı şu an.
Yani açık olması lazım mantıken.
Mekana bakın lan, çok iyi değil mi?
Fatih hatırlıyorum eskiden kas kasalarda bug vardı.
O The Forest.
Haluk abi kas, şey, e, kaleye geçsene be.
Geçeceğim.
Geç kaleye, geç kaleye.
O zırh buldum. Bu ne? Pompalı. At
Şut
Sizin ben
gitsin.
çekeceğim. Geç kaleye.
tipinize tüküreyim.
Hadi normal topla, normal topla, şu topla.
Hadi hadi hadi.
Bu gelmiyor ki, bug'lı bu.
Geliyor.
Hadi gidelim gelin.
Vur. As.
Adam iki tane var, iki tane var.
Taca gidiyordu.
Haluk abi gerçekten topla Haluk abi.
Gel. Kim geliyor
Ayağını
Vur hadi.
benimle?
Gol attım.
Kim geliyor benimle?
Ya bak. Ha dışarı attı out.
Oğlum motor var orada, gelin.
Başka motor yok mu?
Var var, arkada var.
Benim tipe baksana abi.
<laughs> Oha, arkada arkada kalede.
Nerede? Haluk abi gel, motor varmış.
Nerede lan?
Ya burada kalenin içinde.
G var, G, G, G'yi alak mı?
G G easy.
G ne ya? Yok ya.
G kas.
G kasa.
Haluk abi bin.
Devam. Hocam şuraya baskın atıyorum.
Neyse bug'lı olması bizim içimize
O ne lan?
Mutlu Mahalle, Mutlu
geliyor.
Alaydım onu keşke.
Mahalle'ye gelin. Mutlu Mahalle'ye gelin.
Uuu.
Bakayım. Adam var mı burada? Tamam. Loot yapalım.
Ananı.
Motor hareket Haluk abi.
Yatağa niye kimse atlamadı lan?
Helal be.
Bu arada kalkanla koşup adamı vurunca camdan gidiyormuş, zırhtan değil.
O ne?
Adam!
Geldim.
Bu ne? Susturuculu mu bu?
Vur onu.
Susturuculuymuş. Keleş istiyor mu Emir?
Yok.
Adam var çocuklar.
Scar var bende. Geldik yanındayız.
Geldik hocam. Gel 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 buraya gel gel.
Öldü.
Nerede ki adam anlamadım.
Bu arada ayaktan sıkınca ölüyorlar ha.
Bir arkadaş daha olması lazım. Tamam.
Riot'ta olsa. Bence Riot'u al abi, çok işe yarıyor.
Ya bil, aynen içeriye.
Ben kalkan alırım isterseniz.
Kalkan çok iyi hocam orada.
Al Haluk abi al.
Aşırı O P. Nereye gideceğiz şimdi?
Gezelim rotate. Haluk abin.
Şurada araba var, alayım bari ya.
Geliyor.
Ne yapayım?
Atlamak üzere Fatih abi.
Ya ben al, cidden beni al.
Camdan kalkanla çıksana.
Go. Devam et.
Kalkanla çık Haluk abi.
Arkadaşım oğlum bu bot lobiye attı bize ha.
Direkt adam mı bulayım?
Adam adam bul, adam bul.
Yani önüm, önümüze çıkacak çünkü madalyon var burada.
Bereketliye git, bereketliye gidelim. Dronlar var ha burada, bilgin olsun.
Abi ya, Legendary atmıyor ki, gri atıyor, gerek yok.
Tamam tamam bereketli, tamam tamam tamam.
Emir sence bu drone'a da C dört bağlamışlar mıdır?
E?
Ne ya lan?
Bu drone'a diyorum C dört bağlamışlar mıdır? Emir anladı beni.
Ha.
Madalyon var, madalyon.
Yapma.
Hocam drone'a C dört patlayıp patlatıyorlar ya.
Madalyon direkt bassana. Madalyon direkt alalım hocam. Win alırız.
Adam daha yeni aldı modelini bu arada. Canları az olabilir Fatih abi.
Çocuklar, çocuklar hadi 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 hadi.
Yine abi.
Hızlı operasyon, hızlı operasyon.
Altımda altımda.
Tamam, yandayız. Nasıl altında?
Ayak sesi geliyor.
Nereden?
Adamı gördüm.
Nerede lan? Son güzel.
Fatih abi fightlıyor.
Nerede adam?
Ayak sesi geliyordu.
Hocam hocam.
Ben neredeyim ya?
Öldü.
Ben kayboldum.
Gelmeniz lazım.
Öldü öldü adam öldürdü.
Adam öldü.
Altta bunlar, altta kasada.
Tamam.
Nereden giriyoruz buraya?
Kasada kasada kasadalar.
Aa gördüm, birisi burada giriyor.
Patlıyor. otuz altmış.
Nerede oğlum, nerede?
Bir tanesini beyaz. Bir tanesi beyaz.
Kalkanla
Aydın birini.
Burada.
giriyorum oraya.
Kasanın burada.
Gel geldim.
Kasanın burada.
Dükkan nasıl girdin oraya lan?
Mor keleş.
Ya öldüm ya. Kasanın içinde pusmuşlar. Fatih bizim taktiği yapmışlar.
Kas yerlerini bilmiyorum ki abi.
Geldim hocam bak girdim merdivenden gir gel.
Bizim taktiği yapmışlar. Kasanın içinde iki kişi. Yusuf
Tamam tamam.
Gelin gelin gelin.
biri sağda biri solda.
Hocam bende bomba var. Çık ben atayım. Çık çık. Bende zıplayan şey bomba var.
Ha, ikisi aldım.
İzle Emir beni izle. Emir beni izle.
Gir gir gir.
Dur girme girme girme.
Riot gir. Riot var, Riot var.
İzle. İzle.
elli iki elli iki.
Vuramıyor ki.
Öldü öldü bir öldü. O da öldü.
Helal. İyi operasyon. Of to bak. Ulan.
Bu ne? Loot'u kes.
Oy Allah. Ananı satayım o ne?
Emir şu an var ya.
Dur.
İzlemiyor değil mi? Ne?
Çocuğu kaldıralım. Çocuğu kaldıralım oğlum.
Ya Yusuf her şeyi çaldı ya Fatih abi.
Oğlum ne hırsız adamsın ya.
Legendary, her şey Legendary ve mor.
Tamam ben alacağım ondan şimdi. dört, altı.
<laughs>
Hocam ya. Hocam ya.
Bana atıyor abi bak burada hepsi.
Hocam ya. Neyse.
Hocam sen sakin ol ya, ben de.
Bu ne? A P mi bu?
Şunu al.
Dürbünlü A P. Tamam.
Tamam. Hadi go.
Ne oldu, kim kimi kaldırıyor?
Gidelim.
Yusuf beni kaldı ya.
Emir öldü değil mi?
<laughs> Elhamdülillah yerhamukallah. Hadi abi.
Hocam bu ne bu?
Gel.
Dürbünlü tamam.
Yürü yürü direkt dışarı çıkalım. Az solum hocam nezleyim biliyor musun?
Hiçbir şey olsun hocam. Geçer ya.
Hocam go devam, go devam.
Ben nereye ineyim ya? Benim hiçbir şeyim yok.
Hocam direkt buralara bak. Şunu gel şunları al hemen ya. Lootla gitsin. Zaten şimdi bir takım indiririz.
Var.
Hocam al altı tane de zırh attım sana.
Emir var içeri gir, içeri gir, içeri Emir.
Kasaya gel Emir, kasaya gel.
Altı zırh attım.
Kasaya git, dolu kasa.
Emir şunu al. Emir şunu al. Gel benimle. Sonuçta gel biz bir takım öldürelim hemen.
Fatih abi kasa götürsene beni ya.
Abi
Ben yolu bilmiyorum.
Gel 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 benimle merdivenden gel.
aparat basmam lazım. Aparatını çıkaracağım şeyin.
Tamam. Hadi gidelim. Ben gideyim bir takım bulayım geleyim hemen.
Şuradan kırıyorsun.
Aa gelin gelin Bitcoin araçlar var.
Burayı kırdığın zaman.
Bak benim Bitcoin aracım nasıl, gel bak Emir.
Dur şeydeyim. Kas, loot alayım.
Bak burada da var, şurada da var. Ben seni getireceğim buraya.
Abi hadi be.
Oo suçlu keleş var lan, gel gel.
Ha al onu al, mor vardı orada.
Aynen.
Yok tutucu keleş sevmiyorum ben.
Olsun lan, oynarsın.
Yok oynamam.
Almayacağım, emin misin?
Son kararım.
Tamam.
Şimdi benim mermiye ihtiyacım var.
Gel güzelim.
Full artı fullüm. Ne? Ben S M G oynamıyorum ha.
Vereceğim vereceğim. Bir sürü mermi var gel.
Hiçbir şey mermisi yok bende.
Bir sürü mermi var.
Ben S M G mermisi attım, oynamıyorum zaten.
Tamam.
Tren gidiyor.
Neredesin Fatih abi? Geliyorum.
Gelin.
Hemen bir madalyon daha alacak mı Mert Pro'da?
Evet evet bir tane daha madalyon.
Oha V D M attı adamı.
Al Zülfü şunu. Gel. Sal oğlum sal sal. Niye biniyorsun? Arkadaki B T C'yi alsana. Canım benim.
Var mı araba? Var mı?
Bir tane daha var ha. Gel sen benimle. Kim geliyor benimle?
Ben gelirim ya.
Gel.
Ben gelirim ya da Harika abi gelsin. Emir sür.
Hadi geldim.
Go. Alan gelecek ona göre.
Şunu bir sıkacağım hocam bir saniye. İyi çok sekmiyormuş tamam.
Hocam madalyon, madalyon solumuzda.
Solda madalyon var.
Solda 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 solda.
Hocam gelin.
Solda lan solda. Burada bir yerde.
Emir dur. Emir dur.
O, e ha burada hocam. Şu balık balık mı lan o?
Dur dur dur. Burada bir yerde. Alan dışı.
Balıkmış anasını.
Bence inerek oynayalım. Ne diyorsunuz?
Ben
İnin abi.
Hocam son mu söz öyle ya?
bunu bulalım mı madalyonu?
Bu araba dursun.
İlk mermi bizim ilk.
İnerek inerek gel gel.
Tamam geldim.
Ben madalyona bakıyorum.
Bu araba burada, işaret attım. Gel. Adam gördüm.
Adam burada, adam burada. Benim yanımda, benim yanımda, benim yanımda. Madalyonda.
Oo!
Helal, çok iyi vurdum lan.
Öldün lan.
Emir.
Helal.
Emir hayatımın kili.
Oo.
Emir hayatımın kili aldım.
Video çıktı ya bari iyi oldu.
Yemin ediyorum.
Adam burada.
Nerede?
yüz on yedi. doksan seksen dokuz lan vuruşu.
Hakem sağında, hakem sağında.
İki kişiler. iki kişi. Biri yüz on yedi. Şu muz yüz on yedi.
İzle, izle, izle.
Video.
Boom, kırk altı.
<laughs> Hadi. Hadi oğlum.
altmış altı.
Bana son vuruş attırtmayın.
yüz yirmi öldü bir tanesi.
Öldü. Ben de fırladım.
Bitti mi?
Ha bitti. Kaldırmayın lan bunu. Bırak dursun burada.
A P ile bir vurdum var ya adamı. Lan yapmayın lan. Lan adamı öldürdüm lan.
Arkadaşlar dakikaya atar mısınız? Böyle bir şey yok.
Al Haluk abi. Attım, Yusuf çaldı Haluk abi zırhları. Al ondan.
Hadi al.
Yalan.
Şunu alayım.
Araba var, gelin.
Şerefsizler. A P'mi bırakın.
ellik var, ellik var.
Ellik nerede?
Basın abi. Medkit atayım mı?
Ya son güçler. İçine tükürdü.
Medkit isteyen var mı?
Hocam medkit istemiyorum da bir zırh iyi olabilir.
G kasayı alıyorum. Hocam orada var bak, ellik var.
Circle geliyor.
G kasayı alıp geliyorum.
Medkit nerede ya?
Hocam senin arabana binmiş ya bir de Emir. Öyle bir racon kestim ki hocam.
Allah.
Gel gel.
Canım yirmi beş. Şu ne yapsak?
Bir şey olmaz. Veririz veririz. Nasıl yirmi beş oğlum?
Zırh yirmi beş.
Tam madalyon veririm ben sana, fullersin.
Tamam.
Sağa gelin.
Ha, bende var madalyon. Ben de verebilirim.
Şuraya gelin, şuraya gel. Emir bu tarafa gel abi. Hemen bir takım daha araştıralım kanka.
Tamam, şu sandığı açayım.
Güzel. Adam var. Adam.
Lan bana sıkıyor.
Arkada. Çocuk ölüyor.
Balık lan o.
İnin.
Kalkanım vardı iki yani son anda kurtardım ben.
Ölüyorum. Oo.
yüz on, yüz on, yüz on, yüz on. yüz on yedi.
Hayır, başka yerden yiyorum. Başka yerden yiyorum.
yüz on yedi onu vur.
Circle geliyor bu arada.
Kaya arkası geçin. Kaya.
Asi ben de yedim.
Haluk abi gel.
Kahretsin. Lan niye beni adamın üstüne atıyorsun?
Lan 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 lan.
İçine tükürdüm.
Solda solda solda.
Araba esmer <laughs> oldum. Öleceğim lan. Ya içine tüküreyim Emir.
Vuracağım onu.
Aa, kalkanımı kırdı.
Vurdum. Hocam bu adam PlayStation oyuncusu. Net.
Gel gel.
Kaldır beni.
Oğlum yüz on o yüz on. Bir vursam var ya.
Bu arada Eminem'e yüz on altı vurdum.
Haydi Emine.
Emine'me de yüz on şimdi şey vurdu.
Direkt koş. Direkt koş Fatih abi.
Bu it yok ya. Koşam koşam. Bende medkit var.
Tamam. Koş sen. Ben adama bakacağım.
yüz on bir helal. Son güzel sen de o. Hadi helal. Helal sana. Ah be.
Yusuf yakın adam. Yusuf yakın adam.
Lan.
Ya hepsini vurdum, bir bu kaldı ya.
Vuracağım. Hiçbir şey yok.
Zülfikar hadi oğlum.
Bir o kaldı ha, bir o kaldı.
Ben göremiyorum ki.
Kır şu ağacı ya. Hocam orada. kırk bir. Olmuyor.
Yusuf'u kartını alayım mı Fatih abi?
Alacağız.
Ben alıyorum. A P deniyor bana birisi. Yusuf bu nasıl oğlum?
Bana da. Vurdum yüz. Öldüm.
Nice nice.
Manyak oynadım. Al. Kartal gidiyorsun. Kartal gidiyorsun.
Aldım kartı, dur cam basıyorum biraz. Oo, adam A P deniyor.
Gördüm.
Nereden
Lan öleceksin lan.
Gördüm gördüm.
deniyor bunu ya?
Arkandan deniyor herhalde. Ha yok ileridenmiş bak sağ tarafta.
Şu karşıda bak.
Gördüm gördüm.
Aldın değil mi kartını?
Aldım aldım.
Benim kartı almadın.
Haha. Senin kart alamadım. Senin kart uzaktaydı.
Ha tamam, yapacak bir şey yok.
Can şeyim olsa seni, seni de alacaktım da can şeyim yok.
Gelsene. İkimiz kaldırmamız lazım.
Gelemiyorum dur.
Bana gel.
Nasıl çıktın oraya sen lan?
Bana gel, bana gel soldan.
Koşuyorum.
Abi bana S M G ile sniper'ı verin, oynarım burayı.
İnşallah kaldır. İnşallah kaldırabilirim oğlum, sen ona dua et.
Yusuf Zula var burada.
Sizi kaldırırsam win. Sizi kaldırırsam win.
Ali abi alamadım ki Fatih abi. Sadece Yusuf alabildim.
Bu arada manyak A W P oynuyoruz ha.
Fatih abi.
Ben kalkamayacağım.
Alamadın mı Ali'yi?
Yok beni alamamış ya.
Yok sadece Yusuf alabildim.
Sıkıntı yok.
Neyse o. Tamam.
Siz şey yapın.
Uzaktaydı o.
Drop var mı?
Onun da öldüğü yer Haluk abi. Şurada Zula var Yusuf. Direkt Zula açalım.
Başlatmamışsın ki, uzun sürecek bu.
Ha. Gel o zaman A R...
Circle geliyor ki yetişemeyim.
Gel şunları al oğlum ya.
Circle geliyor. Silah atın bana.
A R'yi veya pompalıyı sana vereyim. Hangisini istiyorsun?
A R.
Al. Zırh
Zıplatanı falan
Gel al sniper'ı.
da atayım sana gidince.
alayım.
Al sniper'ı. Al otuz. Tamam oyna bunları. Şuradan bir zırhmır medkit falan alın. Bir şey alın. Al ellilik var.
Motor geliyor.
Gitmemiz lazım.
Motora bin isterseniz.
Gitmemiz lazım.
Siz gidin ben gelirim, zıplatanım var.
Nerede motor? Gördüm motor. Tamam. Emir gel. Emir gel.
Otobüs kullanabilirsin. Oo kalkan kalkan yapacağım Fatih abi sana.
Yap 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 yap. Nereden kaldırdı onu? Adamı gördüm.
Bilmiyorum.
Eyvah. Oradan gitme.
Gördüm.
Buradan git. Son güzel senin yer. Buradan git. Buradan git. Adam var bir. Çok ortada kalacağız ya. Hocam hazır mısın?
Uuu.
Level. Hani yüz on altı olmuşuz. Bence şurada bir pinekleyelim hocam. Şurada bir pinekleyelim. Gel gel gel. Evin içine gir.
Adada madalyon var ha.
Evin içine gir. Evin içine gir. En iyi takımlar kaldı hocam. En iyi takımlar kaldı. Evin içine girin lütfen.
Görmüş beni.
Safe oyna hocam. Safe oyna hocam. Gel ellilik var. Ben de kalkan oynayacağım.
Kalkan çok işe yarıyor. Az önce ölüyordum az kalsın, kalkan kurtardı beni.
Ne oluyor? Ha.
Palet.
Bana da alıyor ya.
Benim A R'ye bulmam lazım ha. Şunu alayım şimdilik.
Hocam bence kalalım burada. İki takım birbirine girsin bak.
Kasayı açmıştır bunlar, ben kasaya iniyorum.
Ben bu it aldım. Bu it aldım hocam.
Abi beraber kasaya inek, belki pusmuşlardır.
Mantıklı. Neredesin? Dur. Geldim. Geldim. Dur hemen girme, hemen girme.
Hızlıca kasaya alıp gitmemiz lazım.
Kalkanım var. Bekle.
Neredeydi bunun kası? Burada. Açılmış gel.
Tamam, tamam, temiz temiz herhalde.
Dikkat et hocam, hemen girme.
Temiz kasa. Temiz kasa.
Bir şeyler var mı? Ha alın abi bak bir şeyler var burada. Ne oluyor lan? Ondan neyim var?
Pompalı mermisi atsanıza, pompalı mermisi mermisi yok.
Al al.
Bana geldi lan. Sanki. Ha yok.
A R merminiz var mı lan? Benim A R mermim azmış.
Kaç tane var Fatih abi? Atayım gel.
Çok az. seksen yetmez ki.
Al.
Nice. Hocam gidelim, gel gel, boş ver hocam gelin.
Bu kadar var bende de.
Madalyon bize geliyor, madalyon bize geliyor. Şunu kır. Son güzel şunları kır. Canın da olsun.
Tamam abi hemen.
Ee, ulan bu da lazım. Hocam bir saniye bir sessiz durun bakayım.
Sandık var şurada.
Adam var.
Hocam gitmemiz lazım.
Aha burada lan.
Gelin yürüme gidelim.
Oo.
Ben yürüme de gidemeyiz. G altmış beş var şurada, alın.
Nerede C altmış aşağı? Burada.
Lan nasıl ki?
Yusuf.
Emir.
Nasıl çıkacağım ki buradan ama buna?
Tamam madalyon gitmiş.
Bana sal arabayı, bana sal, ben çıkaracağım.
Madalyon gitmiş, gel.
Ya da dur kıralım.
Çıkartma istersen ya, yürüdük. Sol takım fight'a girdi.
Bas.
Sol takım fight'a girdi. Adam var. Fight'a girdiler. Burayı alırsak win biliyor musun? Gel abi. Buradayım çocuklar.
üç takım var. Bence biz yine third party olarak şey yapalım.
Evet evet third party girelim. Third party. Hemen şey yapalım. So abi şu karşıda grafiklere bak.
Aa solda fightlayacaklar.
Aa, iki tane madalyon solda. Belki fightlıyorlardı.
Grafiklere bakın. Hocam bence yaya inelim. Ne diyorsun?
Aa, solumuzdaki bir takım, sağımızdaki bir takım.
Aa solda madalyon var.
E, ortada kaldık hocam. Bize kim kime dumdum ha?
Biri fall damage'ı öldü. Şu yukarıdaki base'i almamız lazım.
Yukarı çık hocam. Hocam sağdaki grafik çok güzel değil mi?
Direkt binanın tepesi.
Çok iyi.
Devam et. Bence in hocam. İnmemiz lazım bence.
Yok abi bekle. İn in in.
Taran da hocam. Taran. Aha.
Ne hadi.
Ko- Koş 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 binaya binaya. Burada da kasa var. Kasa. Kasaya pusalım.
Bence de. Çok mantıklı.
Niye koşamıyorum lan? Heh.
Gir gir gir.
Çok kötüyüm.
İçeri gir.
Çok kötüyüm.
Takip edin beni buradan düz. Şöyle şuradan.
Emir bizi takip et.
Geldim.
Ya adam varsa? Aha.
Yoktur.
Dikkat et. Aa, dur bakayım.
Hakem nereden girdiler oraya? Bana göster.
Süper.
Temiz.
Ne?
Ama alan burada değil. Alan burada değil.
Çıkarız.
Adam burada yukarıda yukarıda bir şey kırıyor.
Burada
Evin üstünde siz mi kırıyorsunuz onu?
Lapis Cross. Onlar birbirini yesin hocam. Ranked ya şimdi. Bir alalım.
Ben çay içiyorum ya. Alın siz beni hadi.
İç iç. Tamam.
<laughs>
bak ne yapalım biliyor musunuz? Birisi buraya çıksın, ben buradayım.
Tamam. Geldi.
Şuraya çıksın biri.
Ve gelmeyecek ki onlar.
Biri şuraya çıksın.
Circle burada değil.
Evet, circle burada değil.
Bir dakikamız var. Gideriz ya.
Bu arada hocam elindeki S M G var ya, bence Vektör'den daha iyi.
Evet öyle zaten. Ben full bunu, ben
Vektör çok kötü ya.
Çok kötü ya Vektör.
vektörün morunu bile almıyorum.
Aynen berbat bir silah ya.
Hocam
Gel gel
Ha burada pussak ya
bence çıkma. Ben
gel gel gel.
şöyle.
çok erken çıktın.
Tepe, tepeye al. Yok abi yok, tepeye alacağım, gelin.
Hadi bakalım. İnşallah gebermeyiz bak.
Aa dur.
Bunlar alan dışı mı oynuyor, ben mi malım?
Önümüz, önümüz varmış. Alan yo, alan içi.
Alan dışı, alan dışı.
Onlar alan içi, arkamız alan dışı. Bak onlar
Ha evet doğru lan.
Burada durma.
diğer takım tepeye almış ya. Kaçın abi kaçın. Yuk- yukarı var.
Hadi hocam. Gitmiyor lan, mermi gitmiyor anasını.
Fatih abi yukarı var, yukarı var. Ne yapacağız?
İçeri gir.
Her yerdeler. O Legendary sandık.
Dur dur bir saniye. Sakin kal. Sakin kal. Gel bir şuraya. Alan gelsin çıkarız bak. Bakma bakma. Sen nereye gidiyorsun?
Arabaya getiriyorum.
Tamam. Emir gel. Emir Emir Emir.
Gidemeyiz yoksa.
Son güzel öleceksin.
Dur şu Legendary sandığı açtım da geliyorum.
Son güzel öleceksin.
Ölmem ölmem.
Şunu bir dört x takayım. A P çıktı.
Ne yapacağız hocam?
Full sana deniyorlar ha. Arabada s- sıkıntı da araba.
Yiyoruz.
Aa Circle gelmiş.
Abi bin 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 çabuk koş.
Son güzel.
Koş koş koş.
Hocam çabuk atlayın, öleceksiniz.
Koş koş koş.
Dur lan şeye bindim.
Abi patlayacak.
E nereye götüreceğim bizi?
Bir mermi öldük.
Gidebildiğin yere kadar artık. Hepsi almış yerlerini.
Fight diyorlar, fight diyorlar, fight diyorlar, fight diyorlar. Çok iyi. Fight diyorlar. Şuraya çıkart bizi, şuraya çıkart. Eyvah.
Sol, sol üst.
Hocam.
Dur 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 ben halledeceğim. Şuradan.
Birbirlerini yediler. Birbirlerini yediler.
Şuradan. Çok iyi getirdim ha.
Çok iyi, çok iyisin. Çok iyisin oğlum. Çıkarabilecek misin buradan?
Circle kapa ilerleyecek ya.
Çıkarsın çıkarsın hadi.
Bu çıkıyor mu? Hah.
Arabaya bak be.
Allah!
Boş ver hocam fightları, sen devam et.
Öleceğiz.
beş beş vuruyor.
Yapacağın <laughs> şey.
Öleceğiz.
Circle beş beş vuruyor.
Lan sakın böyle ölmeyin ha.
Dur.
Abi mecbur buradan.
Bence basalım. Bence basalım. Bence basalım.
Biri koltuğa geçsin.
Araba patlasa ölür müsünüz?
Cam basıyorum. Biri koltuğa geçsin.
Ben de. Aşağı doğru uçuyorum, tamam mı?
Ben olmadı zıplatacağım bizi.
Aşağı doğru uçuyorum. Buldum hocam. Bir dakika yaya gidelim abi. Önümüze kalacaklar. Allah.
Oh shit.
Elle atmışsın sen.
Bence dalın hocam. Dalarsak alırız. Dalarsak alırız.
Çok iyi vurdum da canım bir.
Canlarınız çok kötü sizin ya. Çok güzel, ne
Dalarsak.
Fatih abi oynaması lazım.
yapıyorsun?
Atlamışlar. Atlamışlar temiz.
Güzel yerdeyiz. Güzel yerdeyiz. Oynayın. Hocam niye bu sağ...
Canım yok ki. Can bir şey olan var mı?
Trambolinimiz var lan. Trambolinimiz var. Al can, al can.
Abi madalyon atsanıza ben bir cam basayım. Zırh basayım.
Madalyon al.
Benim full atacağım sana. Benim full atacağım. Ha, tamam attım Fatih abi.
Adamların hepsi fight diyor. Kalın burada trambolinimiz var. Atlayacağız.
Medkit var mı başka?
Madalyonu ver. Madalyonu ver. Bu emirdir. Madalyonu ver.
Fulleniyor, fulleniyor, fulleniyor.
<laughs> Madalyonu ver.
Az kaldı.
Tamam tamam tamam. Full oğlum. Kanka trambolin atıp gidiyoruz. Alan geldi. At.
Cam atarsak vururlar lan.
Ama hocam alan geldi.
Öleceksin lan arkanda. So Zülfü atla.
Şuraya in. Şuraya in. İlk elden buraya inelim. İlk elden buraya inelim. Devam ederiz. Adam burada, adam burada, adam. Medkit buldum.
Emir öleceksin. Emir, Emir.
Birine yüz on altı vurdum.
Kayanın arkasına atla.
yüz on altı vurdum.
elli dört.
Adamlar kolsuz ha.
kırk üç.
Ben niye göremiyorum lan adamı?
Canı bir.
Aşağıda çimde çimde.
Çalıdalar ya.
Emir gir evin dibine. Gir evin dibine. Aa, si.
Emir kaç lan kaç.
Daha iyi daha iyi.
yüz on altı.
yüz on altı.
<laughs> Aynı anda söylüyorsun.
Çim içindeki yüz on altı yedi bu arada.
Çimi vurun. Allah aşkına çimi vurun. Son güzel. Rush'la ona. Çimi rush'la çimi.
Ali abi video
Öleceksin oğlum.
yerde adam var.
Aşırı yedi. Aşırı. Son güzel son vuruş at ona.
A-
Canı bir.
Fatih abi düştüm.
aşağı kayıyorum abi.
Fatih abi.
Ah be. Ulan full çim vurdu sizi.
Düştüm de kanka bana bak.
Aha vurdum vurdum.
Ah be Fatih abi.
Yok abi. İmkansız. Hocam buraya circle'ı veren adamın.
Bir şey diyeyim mi? İki kişi full çimden vurdu sizi ya. Birine de yüz on vurmuştu son gün şey Zülfü.
E diğer takım nerede?
Sağlık olsun be.
Yok iki üç kaldık.
Ölmüşler.
İyiydi iyiydi.
Gözlerim karardı. Yemin ediyorum gözlerim ağrıdı. Abi çok... Ümit mi?
Lan yine ikinci olduk.
Ümit'i öldük.
Lan Ümit.
Ana.
Bu nasıl circle ya?
<laughs> Sana bir şey diyeyim mi?
Bu nasıl circle ya?
Circle'a... Bu arada hocam bu ilkli mod olsaydı hepsinin içinden <laughs> geçmiştik.
<laughs> Harbiden anasını build atamadık diye öldük.
İşte kardeşlerim Fortnite'ın e, olayı böyle. Bu, bu oyun build oyunu hocam. Oraya Circle'ı veren Dinçer abiye tüküreyim. Neyse güzel video oldu kardeşlerim. Diğer videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.